Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugün malumunuz Ramazan ayına girdik. Bugün ilk oruçlarımızı tuttuk. Allah hepimizin Ramazan'ını mübarek eylesin. Bu ayda, bu güzel ayda, bu güzel ayın getirdiği şeylerden istifade eden, bunları hakkıyla yerine getiren kullardan eylesin hepimizi. Ramazan bir arınma ayı, temizlenme ayı. Bu ay küçük gayretlerle, küçük çabalarla inşallah Teala Rabbimizin rızasına erişebildiğimiz bir ay. Diğer zaman dilimlerine göre. Özel bir ay, Kur'an'ın indiği, içinde Kadir Gecesi'nin olduğu bir ay. Dolayısıyla çok özel bir ay. O yüzden biraz oruçtan ve Ramazan'dan bahsedeceğim inşallah sizlere. Orucun farz kılınması malumunuz Bakara suresinin 183. ayeti. Allahu Teala burada Estağfirullah, Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumusiyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun buyuruyor. Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı ta ki korunasınız diye. Bizden öncekilere farz kılındı, yani bu Yahudilere, Hristiyanlara, ehli kitap kastediliyor. Allah Resulü Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Yahudilerin oruç tuttuğunu, Aşure gününde oruç tuttuklarını gördü. Bu neyin orucu dedi. Onlar da dediler ki bu Hz. Musa'nın kurtuluş gününü kutladığımız bir oruç. Resulullah dedi ki biz Musa'ya sizden daha yakınız dedi ve o günü ümmetine oruç tutmalarını istedi. Takriben bir yıl sonra bu şu anda tuttuğumuz Ramazan orucu farz kılındı. Yani bu ayetle. Ondan sonra bu aşure orucu için Resulullah dileyen tutsun, dileyen tutmasın dedi ve bir mendup hükmüne girdi. Yani kişi yaptığında sevap kazanır, yapmadığında herhangi bir şey olmaz bu aşure orucu için.
Oruç, ayetin sonu aslında orucun farz kılınmasını bir anlamda bize çok açık bir şekilde söylüyor. Korunasınız diye. Yani لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Umulur ki korunursunuz diyor. Orucun farz kılınmasındaki en önemli hikmet bu. Yani takvayı elde edebilmek, günahlardan uzaklaşabilmek, sürekli sürekli Rabbül Alemin'in huzurundaymış gibi, namazdaymış gibi bir şuurla haramlardan kaçınmak, kötü huylardan, kötü ahlaklardan uzaklaşmak, yalanı, dolanı, buna benzer günahları, elimizle, gözümüzle, kulağımızla işlediğimiz tüm günahları terk etmek, bu bir aylık süreç içerisinde yaptığımız alışkanlıklarımızı diğer 4 aya da taşıyabilmek. Asıl amaç yani bu. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki takva sahibi olursunuz oruç sayesinde diyor. Şimdi birkaç tane hadis okuyalım. Allah Resulü Buhari'de geçen bir hadiste oruç benim rızam içindir. Benim rızam için yapılan bir ibadettir. Her iyiliğin karşılığı 10 misli sevap vardır. 10 misli sevap olduğu halde orucun sevabını ben vereceğim diyor. Yani bu Allah'ın bize bir anlamda açık bir çek vermesi gibi bir şey. Yani ben vereceğim derken bunun miktarını söylemiyor Allahu Teala. Miktarı yarın kıyamet günü belli olacak. O yüzden böyle şey bir ibadet. Neden böyle? Çünkü oruç içine riyanın girmediği ya da en az girebildiği bir ibadet. Çünkü diğer ibadetlerde riya olabilir. Zekatta olur, namazda olur. Namaz kılmayan ama birilerini görünce namaz kılan birçok insan var. Veya kılıp birilerini görünce daha böyle yavaş kılan, daha böyle namazı uzatan, daha böyle huşuyla kılıyormuş gibi yapan insanlar da olabilir. Ama oruç öyle değil. Oruç gidip bir kenarda kimsenin görmediği bir yerde orucunuzu bozabilirsiniz, yiyip içebilirsiniz. O yüzden riyanın girmediği ya da en az girdiği bir ibadettir oruç.
Bir başka hadis, Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki, cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. O kapıdan ancak oruçlular girebilir. Reyyan kelimesi Arapçada atşan var. Atşan susuz demek, susamış manasına geliyor. Reyyan ise suya kanmış, doymuş, bundan sonra hiç susamayacak manalarına geliyor. Reyyan kapısı sadece oruç tutanlara has bir kapı. Allah'ın yani diğer ibadetler açısından kıyasladığımızda mükafatını vereceğim dediği tek ibadet olması hasebiyle çok önemli bir ibadet oruç. Yani mükafatını ben vereceğim diyor. Burada diğer ibadetlerden ayırmış. Bir başka hadis, Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır diyor. Şimdi burada bütün cennet kapıları açılır çünkü insanları günahlara iten sebepler çoğu zaman öfkedir, gazaptır, kindir, şehvet duygularıdır. Oruç sayesinde bu duygular baskı altına alındığı için, bu duygularla insanlar hareket etmediği için veya çoğu zaman etmediği için günah kazanmaz veya az kazanır. Dolayısıyla cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları da kapanmış olur. Şeytanlar bağlanır. Burada bütün şeytanlar bağlanmıyor. Zaten bağlansaydı hepimiz böyle melek gibi olurduk. Demek ki bağlanmıyor. Burada kastedilen hadiste büyük, şeytanların büyükleri var böyle. Onlardan bahsediyor. Şeytanların tamamının bağlanması mümkün değil zaten. İmtihanın şeyine de aykırı bir durum zaten. Dördüncü hadisimiz, kim faziletine inanarak ve karşılığını da Allah'tan umarak Ramazan ayını ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır diyor. Burada bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem faziletine inanman lazım. Yani bu ay gelince farklı bir zaman dilimine girdiğini hissedeceksin.
Gerek kişisel hayatında, aile hayatında, ev ortamında, sosyal hayatın tüm alanlarında oruçlu olduğun, Ramazan ayına girdiğin belli olacak. İhya etmek bu. Yani sadece oruç tutmaktan bahsetmiyor. Ramazan ayını ihya ederse. Tüm oruç öyle bir ibadet ki sahurdan başlayıp iftara kadar adeta namazdasınız gibi. Çünkü ibadet halindesiniz. Yani siz ezanı bekliyorsunuz ki o 11 ayda yaptığınız şeyleri yapasınız. Yani yiyesiniz, içesiniz, efendime söyleyeyim diğer aylarda yaptığınız şeyleri yapabilirsiniz. Sizi kısıtlayan bir durum var ve bu sahurdan iftara kadar adeta kişi namazda gibi. Biraz sonra hadislerde gelecek tabi bu namazda gibi olma durumunu biraz izah edeceğiz. Ama burada Allah Resulü'nün söylediği faziletine inanmak, karşılığını Allah'tan beklemek. Yani ihlas ve samimiyet olacak. Yani ibadetini Allah için yapacaksın, samimi yapacaksın ve gerçekten sevap alacağına, cennete gideceğine bu ibadetin sayesinde inanacaksın. Bizdeki en önemli temel eksikliklerden bir tanesi bu. Allah Resulü bir şey söylediğinde sahabe-i kiram bunu olduğu gibi kabul eder, inanır, ötesine berisine bakmazdı. Bizde böyle bir durum yoktur. Biz hadisi, Allah'ın ya da peygamberin sözlerini sanki bizim dışımızdaki insanlara söylüyormuş gibi anlıyoruz çoğu zaman. Bize söyleniyormuş gibi değil. Şunu yaparsan sana cennet vardır, sahih hadis demişse sen buna inanacaksın. Evet, ben bunu yapıyorum ve gerektiği şekilde yapıyorum. İnşallah ben cennete gideceğim diye kalbinde o söze karşı ciddi bir itimadın olması lazım. Herhangi biri söylemiyor bunu. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى dediği Allah'ın hevasından konuşmaz dediği bir peygamber söylüyor bu sözleri. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerini sana bizzat söylemiş gibi kabul edeceksin ki sende bir tesiri olsun. Bir başka hadis, Allah Resulü diyor ki kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah o kimsenin yemesini içmesini terk etmesine kıymet vermez. Yani Biraz önce bahsettiğimiz oruçtaki temel espri, temel gaye kişiyi tabiri caizse adam etmektir. Yani terbiye etmektir. Nefsiyle, nefsini terbiye etmesi, oruçtan önceki oruç ayı bittikten sonra kişi günahlarına, yaptığı hatalarına aynen kaldığı yerden devam ediyorsa, bu insanda sadece açlık ve susuzluğun dışında bir şey olmamıştır. Yani açlığını terk etmiş, yemeği terk etmiş, içmeyi terk etmiş, sadece bir anlamda kendine eziyet etmiştir. Yani Ramazan'ın sonunda oruç sana en azından benim şöyle bir günahım vardı veya şöyle bir hatam vardı, ben bunu Ramazan'da uğraşarak terk ettim diyebilmelisin. Ve bu günahının üzerinde çalışabilmelisin. Herkes neye zaafının olduğunu bilir. Ben bilmem ama sen kendini kendin bilirsin. Neye karşı zaafın var? Ney seni ayartıyor? Ne olursa dayanamıyorsun? Hangi durumda hemen günaha yöneliyorsun? Bunu bilirsin. Dolayısıyla kişi zaaflarını tespit edip bu zaafların üzerinde çalışması lazım. Mala, mülke karşı mı bir zaafın var? Makama, mevkiye karşı mı? Cinsel arzularına karşı mı? Efendime söyleyeyim, zenginliğe karşı mı? Başkalarından üstün görünme gibi bir sıkıntın mı var? Bunları tespit etmen lazım. Kendi üzerinde çalışıp bunları tespit edeceksin. Hepimiz bir sınavdayız. Bu sınav senin soruların bazen farklı oluyor, benimki farklı oluyor. Bana bakıp da aa ne güzel deme. Şuna bakıp da ne kadar güzel deme. Herkesin sınavı, herkesin imtihanı kendine göre. Dolayısıyla sen sınavını vermeye çalış. Oruç senin bu sınavı vermek noktasındaki en önemli, en önemli elinde tutan donelerden bir tanesi. Yani orucu iyi anlarsan, Ramazan'ı iyi anlarsan bu sınavda başarılı olma ihtimalin çok yüksek. Ama ikide bir saatine bakıp kaç dakika kaldı, kaç saat kaldı, kaç gün kaldı, mübarek 11 aylar ne zaman gelecek gibi böyle soğuk espriler yapıp Ramazan'ı böyle bir an önce bitsin de normal hayatımıza dönelim tarzında karşılamışsan, Bugün bazı belediyelerin şunların bunların yaptığı gibi Ramazan'da eğlence programları vesaire gibi dindarlaşmanın, Allah'a yakınlaşmanın, takvanın artmasının gerektiği ayda eğlencelerin, şunların bunların artması ne kadar acı bir olaysa kendi kişisel hayatında da bunu şey yapman lazım. Test etmen lazım. Ramazan'dan önceki sen ile Ramazan'dan sonraki sen aynı sen misin? Değişmek zorundayız. Günahlarımızı, hatalarımızı tespit edip bunlar üzerinde itinayla çalışmak zorundayız. Başka bir yolu yoktur. Kurtuluşun başka bir yolu yoktur. Bir başka hadis, Allah Resulü diyor ki, nice oruç tutanlar vardır ki orucundan susuzluk çekme, açlıktan başka bir kazancı olmaz. Nice gece kalkıp ibadet edenler vardır ki bu uykusuzluktan başka bir şey getirmez kişiye. Evet, yani amellerin boşa gitmemesi için insanın gayret sarf etmesi lazım. Sadece elimizde susuzluk ve açlık olmasın, yorgunluk olmasın. Oruç tuttuğunda ben bunu Rabbim için tutuyorum. Allah emretmiş, bu emre itaat ediyorum diyeceksin. Şunları şunları yapma demiş, yapmıyorum. Ben Allah'ın kuluyum diyeceksin. Kulluk bunu gerektirir. Kulluk itirazla, bir takım akli atraksiyonlarla, efendime söyleyeyim, kendine bir takım saçma sapan deliller bulmakla işin içerisinden çıkmaya çalışmak değildir. Kulluk, Allah'a itiraz etmeden ben senin kulunum, ne dersen başım üstüne diyebilmektir. Ve kişinin ulaşabileceği en büyük makam Allah'a kulluk makamıdır. Onun dışında bir makam boş bir makamdır. Kim iyi kulsa Allah'ın en sevdiği insan odur. Allah kendisiyle yarışacak adam istemiyor. Allah'tan daha akıllı değiliz. Allah karşısında güçlü adam da istemiyor. Allah'tan güçlü olamayız. Allah karşısında kendisi gibi zengin biri de istemiyor. Allah'tan zengin olamayız. Ölümsüz biri istemiyor. Çok zeki, çok akıllı, her şeyi bilen. Allah kul istiyor. Çünkü yaratan o, yaşatan, yediren, içiren o. Senden kulluk yapmanı istiyor.
Kulluğun da ne olduğunu az çok herkes biliyor. Kul efendisine karşı itiraz etmeyen, onun emirlerini sorgulamayan, ben senin kulunum, baştan da kabul ettim senin kulluğunu, ne dersen baş göz üstüne diyebilen insandır. Hakkımda verdiğin her şeyden razıyım, benden kıstıklarından, esirgediklerinden de razıyım diyebilmektir. Yani Allah'tan tam manasıyla razı olabilmektir kulluk. Boyunu, posunu, memleketini, karakterini, kişiliğini sorgulamamaktır. Kazancını, gelirini, çoluğunu, çocuğunu, eşini, dostunu, memleketini, ırkını, Allah'tan gelen her şeye ben senden razıyım diyebilmektir kulluk. Pazarlık etmemektir Allah Azze ve Celle ile. Son hadis söyleyerek sohbetimizi tamamlayalım. Allah Resulü kim unutarak yemek yer içerse orucuna devam etsin. Allah onu yedirmiş ve içirmiştir diyor. Bazıları şey yapıyor, böyle bir şey yiyince içince unutarak hemen orucu mu bozuldu falan diyorlar. O yüzden Resulullah demiş ki kim unutarak bir şey yerse içerse Allah onu yedirmiştir, orucuna devam etsin, hiçbir sıkıntısı yokturdur. Rabbim tuttuğumuz ve tutacağımız oruçlarımızı kabul etsin. Allah kendisine gerçekten kulluk yapan, önünde eğilen, ona secde eden, onun dışında hiçbir mabut ve ilah tanımayan kullarından eylesin. Kalbimizdeki ne kadar put varsa, ne kadar ilah varsa hepsini inkar etmeyi ve Allah'a iman etmeyi bizlere nasip eylesin inşallah Teala. Ve sallallahu ala Resulina Muhammed ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.